Mübarek üç aylara girdik. Recep bitti. Ramazan-ı Şerif'e şurada bir ay kaldı. Şaban ayına girdik şimdi. Böyle üç aylar, mübarek geceler derken ömür gelip geçiyor. Zaten buralara hep ömrün gelip geçtiğinin farkında olanlar dolduruyor. Yani dünya hayatının ne olduğunun farkında olmayanların zaten yolu buraya düşmüyor. Hiç buraya uğramıyor. Ama ben öleceğim, öldükten sonra bir hesabım var benim. Ben bu dünyaya kendi isteğimle gelmedim. Beni bir gönderen var. Bunu düşünen geliyor buraya. Çünkü niye? Ya arkadaş, çalışmazsan ay sonu maaşı alabilir misin? Alamazsın. Şimdi buraya gelenler de hamdolsun ahiretini düşünüyor ama gönül istiyor ki yani buraya gelmeyenlere ulaşabilelim. Ama maalesef bu konuda zayıf kalıyoruz, eksik kalıyoruz. Allah-u Teala tamamlamayı nasip eylesin.
Amin.